Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydınlar. Şu anda saatlerimiz 6'yı gösterirken hava çok soğuk. Gece sert bir hava yaşadık, soğuk bir hava yaşadık. Halen şu anda yağmur yağmakta, hafif hafif yağmakta. Yalnız çok çok üşüdük. Vallahi keçede dahi üşüdük. Keçe dahi bizi ısıtamadı. Giymişim bir tane ceket, altında bir tane ceket daha var. İşte biz çobanların çilesi genellikle bu havalarda millet yatağında sıcak sıcak yatarken biz de keçenin içinde soğuktan kıvranıyoruz bir o tarafa bir bu tarafa. Vallahi <laughs> üşüdüm. İyi de üşüdüm. Gece geç saatlerde yattım. Soğuk havadan dolayı koyun pek doğru düzgün durmadı. Daha sonra saat 3'te falan bir yattım. O arada bir koyun bir anda kalkıp gür diye kaçmaya başladı. Hemen uyanıp baktım, lamba falan verdim, bir şey göremedim. Muhakkak kurttur. Zaten bazen kurt, çoban olan arkadaşların çoğu bilir. Bazen kurt şey yapar. Yani kendini koyuna gösterir ama saldırmaz yani, koyunu rahatsız etmeye çalışır, taciz eder. Koyunu taciz eder. Onun için gece biraz sıkıntılıydı. Şu anda da hava soğuk. İyi ki ben bunları bugün yanıma aldım. En azından ağzımı yüzümü şöyle yapıp kapatıyorum. Oy, oy. Valla ben de isterdim iyi bir hayat yaşamak. Herkesin istediği gibi. İyi bir hayat yaşamak. Rahat yaşamak. Şu anda o sıcacık yatağımda olmayı isterdim. Lakin şartlar el vermez. Hayat kimine öyle davranır, kimine böyle davranır. Bizlerin de çilesi böyledir. Hep soğuk olur, sıcak olur. Dün, vallahi dün ben keçenin içine giriyordum. Keçeyi kendime sarıyorum. Halbuki iki tane ceket giymişim. Çünkü hava da böyle yağışlı olduğu için pek şey yapamadım.
Pek yani rahat yatamadım. Ama elhamdülillah sabah oldu. Koyunları saldım. Yolumuza devam ederiz. Az sonra işte kahvaltı yapacağız inşallah. Saat 10'da 11'de gibi bir saatte de inşallah eve giderim. Zaten uykusuzum. Eve gider gitmez bir yatarım. Saat 4'e kadar Feriştah gelse beni uykudan kaldıramaz. Zaten söylemişim, demişim ki ben uyudum mu başbakan gelse de beni çağırmayın. <laughs> O kadar yani uykuya hasret kalmışım. Ya bu selfie çubuğumu bulamadım. İki gündür şu selfie çubuğu arıyorum, bir türlü bulamadım. Ekinleri görüyorsunuz. Ekinler sarardı. Yani 10 gün sıkı güneş olsa hemen ekinler biçer, hemen onları biçmeye başlar. Lakin böyle havalar böyle, Allah inşallah şeyden esirgesin, afatlardan esirgesin. Zaten bu ayda yağacak olan yağmurun çoğu afattır, doludur. Sağanak yağıştır, şiddetli sağanak yağıştır. Vallahi bilmiyorum, inşallah bu sene de Allah hayırlısıyla kazasız belasız bir gün geçeriz de o da öyle geçer. Bizim keçiler zaten ağaçtan başka bir şey yemezler. Hep ağaca çıkarlar. Nerede bir ağaç buldum onu yerler. Yalnız arkadaşlar keçiler koyun gibi değil. Keçiler bayağı üşüyor. <laughs> Vallahi ya, keçiler bayağı üşüyor. Bir ara uyandım, bütün keçiler birbirlerine sığınmışlar, böyle birbirlerine sokulmuşlar. Isınmaya çalışıyorlar. Ama koyun öyle değil. Koyun bir yerde yattı mıydı yatar yani, soğukta olsa yatar. Şöyle koyunu tam rahat. Koyun şu an tam rahat. Aslında bir kahvaltı yapma zamanı. Değil mi? Evet, aynen, aynen, aynen. Gidip şu bizim eşeği bir yakalayıverem. Şu tepede daha koyun da böyle tam rahat iken bir kahvaltıyı hak ettim bak. Güzel bir kahvaltıyı hak ettim. Sıcak bir çay içimi ısıtır. Güzel de olur. Bak şu keçilere bak, bak.
Üşüyorlar. Bizim 5-6 tane keçimiz falan da var. Onları her gün sağıyoruz. Ovalıklar evde. Şey getirip yükünü boşalttıktan sonra bu videoyu da çekeyim dedim size biraz. Böyle dışarıda hem soğuk havada hem bir de çay yapmak harika bir şey oluyor. Keçeyi görüyorsunuz, hem bunun içinde yatıyorum hem de tüp için siper olarak kullanıyorum. Ondan sonra şunlar da eşek bakıyor ya diyor. Eşek şöyle bakıyor diyor ya şu arpaya keşke girsem de tıka basa karnımı doyursam bakın. Şu an aklından onu geçiriyor. Kulakları o tarafa dikmiş. Bizde bir mesele var. Bunu Kürtçe söylerler. Diyorlar ki eşek rüyasında Bulduk kasabasının tarlasının arpa tarlasında arpa yiyormuş. Bu da herhalde öyle bir şey yapıyor şu anda, böyle kinlere bakıyor. Ya keşke Kerem beni salsa da bir gidip arpa tarlasında karnımı doyursam. Ne zaman bu çileden kurtulacağım diyordur muhakkak. Şu da bizim diğer bir arkadaş. O da koyunlarını otlatıyor. Benim kendi koyunum ise şu tarafta. Çay pişene kadar bir müddet gitmesine izin vermişim. Çay piştikten sonra at üzerine hemen binip onu tekrar geri çevireceğim. Arkadaşlar size şurayı bir iyice tanıtayım. Bilmeyeniniz varsa öğrensin. Bak şurası Dul Ayşe'nin bir bahçesi. Burada piknik yapmak serbesttir. 3 tane ceviz ağacı var. Ceviz ağacı eni 50, her iki tarafta da yani 50 50 50'ye şey var. Alan var yani piknik yapmak için. Ondan sonra orada su akıyor. Güzel, temiz, tatlı bir suyu var. Akan bir su var. Yani buraya gelmek isteyip de piknik yapmak isteyen arkadaşlarım gelebilir. Veya tam olarak yeri bilmeyip de bana yazsınlar. Buranın nerede olduğunu. Gelsinler burada pikniğini yapsınlar. Temiz suyu var. Temiz manzarası var. Yani gelsinler, sıkıntı olmaz. Nerede olduğunu sorsunlar bana. Ben onlara konumu da atarım. Yolu da tarif ederim. O hiç sıkıntı vermez. Bizim çay kaynadı.
Bizim çay kaynadı. Şimdi bir elimle bir bakalım, bir çay demleyeyim. Ali! Ali, çay içecek mi çay? Çay değil tıcıkım, çay değil. Tamam. Ya arkadaşın onayını alalım dedim. Olur ki. Dedim yani çay şey yapayım mı? Çaydanlığı doldurayım mı? Dedi koyunum durmaz. Ben de dedim tamam o zaman. En azından sonra da demesin. Teklif etmedi. Fazla çay demli sevmem. Ha bir de kahvaltı çayı olduğu için fazla demli sevmem abi. Kahvaltı çayını zaten hiç demli sevmem. O değil, benim şey bitti ya. Şu çaya karıştırdığım kaçak çayım bitti. Hemen şöyle bir çaydanlığı şuraya koyayım. Şurada ne var? El fenerim mi var? Ha, çaydanlığımızı şey yapalım. Ali işte oradan bir seslenelim. Ali! Toa dive ağza ve çarmina kavir kama barjir varın. Dedim yani Kürtçe anlamayanlar için söylüyorum. Dedim o eğer o tarafa gelirsen şuradaki bizim 3 koyunu 3-5 koyunu birkaç taş at da tekrar bu tarafa doğru gelsin. O da tamam diyecek. Ama o koyunu bu taraftan da salmış. İnşallah oğlu bu taraftadır. Serdar bu tarafta değil, bir Serdar'a bari. Serdar! Vara ve ağzete tabii ki ya. Baza bir vat korta da darite. Oh. Kahvaltımızı hazırladık. Neler varmış burada? Kömbe ekmeği, peynir, süzme yağ, zeytinimiz, nanemiz zeytin ve de çayımız ve de şeker. Şimdi adam akıllı güzel bir kahvaltı yapmayı hak ettim. Vallahi hak ettim. Sabah da üşüdüm.
Belki şu an yemek yiyorum. Yalnız inanın kendimi yalnız hissetmiyorum. Sanki birileri varmış yanımda da böyle sohbet ediyorum. Çayı dolduralım. Oo, tavşan kanı, tavşan kanı. Vallahi tavşan kanı. Bu da bizim kömbe ekmeği. Kömbe ekmeği çoğunuz biliyor. Arkadaşlar zaten çoğunuz biliyorsunuz. Yani şu yağ kaşıkla da yiyebilirim. Ki yemek de zorundayım. Kırdayız. İyi beslenmemiz lazım. Serdar! Bazama barba zavi donokave. Yani bu koyun beni kanser edecek. Vallahi koyun bak kıpırdamaz, kıpırdamaz, kıpırdamaz. Bir çay içeceğim diyeceğim. Bir yemek yiyeceğim dedin mi? Kerem yemesin. Kerem zıkkım yesin. Aynen öyle. İnşallah ekine girmeden alelacele bir tarafından yemeğimi yerim. Eminim ki şu anda içinizde biri, yani diyenleri çok eminim. Keşke ben de sabah kahvaltısının yanında Kerem'le beraber böyle güzel manzaralı bir yerde yemek kahvaltı yapsaydık. Hayat böyle. Benim de restorantım, lokantam, her zaman böyle açık alan. Manzara yani. Manzara ise bende manzara var. Her zaman değişik bir yerde, her zaman değişik bir mevkide kahvaltı yapıyorum. Şu anda hafif hafif yağmur yağmakta.
Ben de şu kahvaltımı bir yapsaydım bir türlü ne yapacağıma karar veremedim. Çünkü hava bugün yağışlı. Bir de serin. Acaba koyunu saat 11'de eve mi götürsem veya akşama kadar otlatıp akşam mı eve götürsem karar veremedim. Daha bir kendimle daha istişare edemedim. Ama var ya, kömbe süper gidiyor. Bugün sabah kahvaltımı siz değerli dostlarımla beraber yapmak istedim. Umarım siz de bir gün böyle yanıma gelen beraber sabah kahvaltısını yapmak isteyebilir, gelebilir yani, sıkıntı olmaz. Ben öyle gönlü dar bir insan değilim. Ben gönlü geniş bir insanım. Kırslı şey falan sevmem. Yalnız biraz sinirliyim. O da insanlara karşı değil. Hayvanlara karşı, koyunlara karşı adamı kızdırıyorlar, durmuyorlar. Şu anda ben şu anda kahvaltı yapıyorum. Koyunu göremiyorum. Yani koyun biraz daha benim aşağımda, göremiyorum. Bir de bir çocuğa seslenim, oradan bir baksın. Serdar! Bak nerede ki meske şurada koydu. Baz barba zavi tarre. Bazam barba zavi nere? O da duymuyor. Duymuyorum diyor, duymuyor. Arkadaşlar, zeytin süper. Gömbe ise harika. Ev yapımı. Sağ olsun eşim yaptı. Şuraya kalkın bakayım, kendim bakayım ya.
Öyle rahat rahat, ben çok rahat. Sağ olsun bugün beni idare ediyor. Şimdilik rahat. Yani bir an önce bir yemeğimi yiyeyim. İşte benim çobancılıkta en çok sevdiğim ne biliyor musunuz? <laughs> Yemek. Çobancılıkta en çok sevdiğim yemek yemek. Vallahi şu an hafif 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 yağmur yağmakta. Yağmur altında sabah kahvaltısı süper. Yalnız kusura bakmayın. Yağ süremedim. Yağ ancak kaşıkla yiyorum. Peyniri de aynı ona kes. Arkadaşlar ben hiçbir zaman internet karşısında yani kameralar, yani kamera karşısında hiçbir zaman yapmacık davranmadım. Çünkü tam tersi yapmacık davranmayı sevmeyen bir insanım. Doğallığı severim. Yani kendim olduğum gibi severim. Yani işte kamera karşısında başka da normal yani şeyde başka değilim. Ben şu an nasılsam aynen öyle. Farkındaysanız yemeği yağ kaşıkla yani şöyle demiyorum, biraz nezaket olsun da işte biraz naziklik yani biraz işte. Yok kardeşim, içimden nasıl gelirse ben öyle davranırım. Yapmacık olmayı sevmem. İki yüzlülüğü zaten hiç sevmem. Onun için her zaman dürüstlükten yanayım. Vallahi açık sözlüyüm. Açık sözlü olduğumdan dolayı beni sevmeyen bir sürü arkadaş falan var. İnsanların arkasından atıp tutmayı sevmeyen bir insanım. İnsanların arkasında konuşmayı sevmeyen bir insanım. Ondan sonra duygusal bir insanım. Şimdi bu koca gövdenin içinde güzel böyle narin bir kalbim var. Duygusalım. Kimisi bana bakıyor biraz kaba saba. Her kaba sabanın bir vücudun içinde narin güzel bir kalbi vardır. Benimki de aynen o hesap.
Arkadaşlar videoyu burada kesmek zorundayım. Çünkü daha şimdi şu an yemeğe dahi bir mola vereceğim. Şimdi hızla koyun karşı taraftaki ekine doğru gidiyor. Ben size hemen bir gidip çevireceğim. Daha çevirmeden en azından sizlere böyle bir kapanış videosu yapayım dedim. Arkadaşlar beni her zaman takip edin. Beğeni kısmına beğeni atın, yorum atın. Ondan sonra eşinize, dostunuza abone olmalarını tavsiye edin. Biliyorsunuz benim kanalımda yanlış, ters, argo, küfürlü bir kelime bir şey yoktur. Sizler için mesela mağaraları çektim. Ne bileyim yani elimden geldiği kadar bir şey. Ondan sonra mesela yılan tarafından ısırıldım. Yani ben sizlere elimden geldiği kadar güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de en azından benim bu emeğim boşa çıkmasın diye izleyin. Bazen izleyen çok oluyor, beğenen az oluyor. Neden bilmiyorum. Bu insan onu hiç bir türlü anlayamadım. Bakıyorum bir videomu 3000 kişi izlemiş. Beğeniyse ya 200, ya 180, ya 150. Yani bence bu hak değil yani. Doğru değil. Her izleyen en azından bir beğeni atsa bizim için yani en azından ben de bu işe daha sıkı sarılmış olurum. Böyle sizin için daha güzel videolar çekmeye çalışırım. Neyse yine de canları sağ olsun diyorum. Kendilerine iyi baksınlar. En azından yine de izlemeleri de yeterli. Ne diyeyim? Tıklamaları da yeterli. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu tür güzel videoların devamı her zaman anlattığım gibi gelecek, gelecek, gelecek. Yeter ki siz beni takip etmeyi bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan günaydın.